Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Huawei telefonlarda birkaç bilinmeyen, unutulan özellikleri göstereceğiz. Öncelikle telefonumuzun ayarlar sekmesine giriyoruz. Burada akıllı yardım seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra hareketle kontrol sekmesine giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, cihazı çevirmek seçeneği var. Bunun içine girdiğimizde bize iki seçenek sunuyor. Birincisi, telefonumuzu yüzüstü çevirdiğimizde gelen aramaların sesini kapatma. Bunu aktifleştiriyoruz. İkincisi, zamanlayıcıların ve alarmların sesini kapat. Gelen alarm seslerinde sesi kapatmak için ekranı yine yüzüstü çeviriyoruz. Bunu da açtık arkadaşlar. Diğer bir özellik 3 parmakla ekran görüntüsü alma. Arkadaşlar, bunu aktifleştirdiğimizde slaytta görmüş olduğunuz üzere herhangi bir ekranda görüntü almak istediğimizde 3 parmağımızla ekranı yukarıdan aşağıya doğru çektiğimizde otomatikmen görüntüyü almış oluyor. Bunu aynı zamanda ses kısma ve power tuşuna aynı anda basılı tutarak da yapabiliriz. Bir diğer özellik çift dokunma. Arkadaşlar, bu özellik açıldığı zaman ekran herhangi bir boş ekrandayken ekrana çift tıkladığınızda ekranı kapatır açıksa. Eğer kapalıysa da çift tıkladığınızda ekranınız açılmış olur. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim.